Haberin merkezinden, A T V Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. Bugün yirmi beş Mart iki bin yirmi iki Cuma. Cumhurbaşkanı Erdoğan Brüksel'deki NATO Liderler Zirvesi'nden döndü ve ayağının tozuyla toplu açılış törenine katılmak için Tokat'a gitti. Asgari ücrete ek zam olacak mı sorusuna önce Türkiye'ye dönüş yolunda yanıt verdi. Haziran ayını işaret etti. Yıl ortası değerlendirilir, gerekirse vatandaşımızdan esirgemeyiz ifadelerini kullandı. Tokat'ta da alınan önlemlere dikkat çekti. Dönemsel sıkıntılar kimseyi aldatmasın, hayat pahalılığını kısa sürede aşacağız dedi. C H P ise Çanakkale Köprüsü üzerinden yüklendi. Açılışa davet ettik, gelmediler diye konuştu.
Aldığımız pek çok tedbirle vatandaşlarımızı enflasyona ezdirmemeye çalışıyoruz. Dönemsel sıkıntılar kimseyi aldatmasın.
Ekonomiye yönelik mesajlarını Tokat'tan verdi. Gözlerse asgari ücrete ek zam olup olmayacağındaydı. Cumhurbaşkanı Erdoğan önce NATO zirvesi dönüşü uçakta verdi mesajı, Haziran ayını işaret etti. Erdoğan, Çalışma Bakanım yıl ortasında mevcut durumu önüme getirir dedi. Gerekirse vatandaşımızdan, işçimizden böyle bir şeyi esirgemeyiz. Veren el, alan elden hayırlıdır diye de ekledi.
Hukuki ve idari önlemlerle bu sürecin yükünü olabildiği kadar azaltmaya çalışıyoruz. Sabredersek hepimizi güvenli, huzurlu, müreffeh bir geleceğin beklediğinden şüpheniz olmasın.
Erdoğan, Türkiye'nin elli yedinci havalimanı ve yapımı tamamlanan çok sayıda projenin toplu açılışı için Tokat'taydı. Orada da kimseyi enflasyona ezdirmeyiz mesajını verdi.
Türkiye yaşadığı hayat pahalılığı sorununu da kısa sürede aşacaktır. Asgari ücrette yaptığımız zamla, artışla tarihin en yüksek zammını yaptık. İşte bunun için diyorum ki iki bin yirmi üç çok önemli. iki bin yirmi üçü atlatırsa Allah'ın izniyle ekonomi dahil hiçbir alanda kimse bizi tutamaz.
bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nün açılışını hatırlattı bir kez daha. Sonra sözü C H P'ye getirdi. Açılışa davet ettik gelmediler diyerek.
Muhalefete davet yaptık, siz de gelin dedik. Beraber açalım. Bay Kemal gelmedi. Yanındakiler gelmedi. Ya gelin ve bu heyecanı beraber paylaşalım. Gelmediler.
iki bin yirmi üç için özellikle destek istedi Erdoğan.
Gerektiğinde milli iradeyi hiçe sayan vesayetçilere, gerektiğinde sokakları karıştırmaya çalışan çapulculara, gerektiğinde sınırlarımıza dayanan o sinsi alçaklara meydan okurken önce Allah'ın yardımına, ardından milletimizin desteğine güvendik. Bizi bölemeyecekler.
Bizi parçalayamayacaklar.
Mazlumlara sırdaş olan.